Bir halkın yok oluşun eşiğinden devlet kurmasına uzanan benzersiz bir hikaye. Ama bu süreci gerçek anlamıyla okumak sadece birkaç romanla mümkün değil. Bugün Türkiye tarihinin en kritik yıllarını anlamak için mutlaka okunması gereken bazı kitapları konuşuyoruz. Bu liste sizi Nutuk'un satır aralarından Moskova arşivlerine, İstanbul hükümetlerinin kulislerinden Sakarya cephesine uzanan bir yolculuğa çıkaracak. 5 Kitap kanalına hoş geldiniz. Başlamadan önce daha çok kişiye ulaşmamız için lütfen videomuzu like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bülent Tanör'den Kurtuluş Kuruluş'la başlıyoruz. Bu kitap Türkiye'nin devletleşme sürecini "savaş bitti ama ne kurduk" sorusuyla ele alıyor. Tanör, hukuki altyapı, anayasal geçiş, devlet kurumlarının biçimlenmesi ve yeni rejimin ideolojik dönüşümü üzerine odaklanır. Milli mücadele sadece cephede kazanılmadı. Meclis kürsüsünde, hukuk kürsüsünde de şekillendi. Bu eser sayesinde zaferin ardından gelen kuruluş sürecini görebiliriz. Bir sonraki kitabımız Şerafettin Turan'dan Türk Devrim Tarihi. Bu seriyle Turan, devrimleri sadece askeri hamleler olarak değil, fikir hareketleri, toplumsal dönüşüm, kültürel modernleşme açısından inceler. Tanzimat'tan başlayıp Cumhuriyet'e kadar uzanan çizgide milli mücadele, büyük devrimlerin bir parçası olarak görülür. Kitap, neden devrim ve nasıl devrim sorularını çok katmanlı olarak cevaplıyor. Okuru sadece tarihi olaylarla değil, fikir dünyasıyla da buluşturuyor. Bir sonraki kitabımız Sina Akşin'den İstanbul Hükümetleri ve Milli Mücadele serisi. İşgal altındaki İstanbul'dan bakmak, milli mücadeleyi Anadolu'dan farklı bir pencereyle görmeye imkan tanır. Akşin bu eserinde İstanbul hükümetlerinin kararlarını, İtilaf devletleriyle ilişkilerini, padişah yönetimini, halkın tepkisini ve bu cephenin nasıl çöktüğünü inceliyor. Böylece milli mücadele yalnızca kahramanlık hikayesi değil, bir morale, memlekete, halk iradesine dair büyük dönüşümün parçası olarak ortaya çıkıyor. Sırada Selim Erdoğan'dan Milli Mücadele Seti var. Bu üç ciltlik çalışma detaylı bir belge temelli tarihçilik sunar. İstanbul Hükümeti arşivleri, TBMM tutanakları, yabancı devlet yazışmaları. Her kitap üç bölüme ayrılır: Hazırlık süreci, askeri muharebeler, diplomasi ve barış süreci. Erdoğan okura sadece ne oldu değil, neden oldu, nasıl oldu sorularını da sordurtur. Bu yüzden tarih meraklıları için başvuru niteliğindedir.
Şamsutdinov'un Mondros'tan Lozan'a Türkiye Ulusal Kurtuluş Savaşı Tarihi kitabı bir sonraki tavsiyemiz. Sovyet biliminin perspektifinden yazılmış bu eser, milli mücadeleyi uluslararası siyaset bağlamında ele alıyor. Moskova arşivleri, Sovyet dış politikası belgeleri, Ankara-Moskova görüşmeleri, bu kitap, savaş sadece sahada kazanılmaz gerçeğini vurgular. Cephedeki zaferin ardından masa başında yürütülen diplomasiye de ışık tutar. Sırada Kurtuluş Savaşı kitabı ile Celal Erikan var. Erikan'ın eseri savaşın askeri boyutuna odaklanır. Komutan kararları, tahkim hatları, cephenin lojistiği. Ancak sadece askeri stratejiyle kalmaz. Cephedeki insanın psikolojisini de aktarır. Zafer bir harita üzerinde değil, askerlerin yüreğinde kazanılır diyen bir yaklaşımı vardır. Sırada Tayyip Gökbilgin'den Milli Mücadele Başlarken var. Bu kitap, Kurtuluş Savaşı'nın henüz cephenin kurulmadığı fakat direniş fikrinin doğmaya başladığı günleri anlatır. İşgallerin yarattığı karanlık atmosfer, Anadolu'da yükselen tepki, kongreler dönemi, ilk örgütlenmeler. Gökbilgin, savaşın değil, savaşın hazırlığının tarihini aktarır. Milli mücadeleyi anlamak için sadece zaferlere değil, o zaferleri mümkün kılan ilk kıvılcımlara bakmak gerekir. İşte bu kitap tam olarak oradan başlar. Önerilerimizin başında geldiğini söyleyebileceğimiz son kitabımız ise Sabahattin Selek'ten Millî Mücadele. Bu eser, Kurtuluş Savaşı'nı geniş kitlelere ulaştıran en akıcı ve en dengeli anlatılardan biri. Selek, askeri cepheleri, siyasi karar odalarını ve Anadolu halkının ruh halini aynı büyük çerçevede bir araya getiriyor. Milli mücadele yalnızca cephede kazanılmadı diyerek direnişin köy köy, ev ev, yürek yürek nasıl büyüdüğünü gösteriyor. Kurtuluş Savaşı'nı bütün yönleriyle anlamaya başlamak için en doğru başlangıç bu kitap olabilir.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Milli mücadelenin tüm kahramanlarını minnetle anıyoruz. Bir sonraki kitap videomuzda buluşmak üzere.